Sokrates'ten herkese merhaba. MediaMarkt ve Samsung Galaxy'nin katkılarıyla hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaan Kural'la birlikte her hafta burada oturuyoruz ve NBA'in bizim için seçtiği hareketleri yorumluyoruz efendim bildiğimiz gibi. Kaan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir zamandan geçiyoruz. Bunu daha önce de anons etmiştik senin üzerinden ama Kasım ayı demek indirim ayı demektir. Rengarenk şahane Kasım'ın da tam zamanı MediaMarkt'ta beyaz eşyalardan akıllı telefonlara, dizüstü bilgisayarlardan hoparlöre çeşit çeşit teknolojik ürünler şahane Kasım'da MediaMarkt'ta. Siz de oradan listenizi yapabilirsiniz efendim. Arayışlarını sürüyor senin.
Fırsat kolluyorum ya. Güzel fırsatlar var.
Fırsat kollamaya devam ediyorsun. Diğer taraftan Kaan abi şu anonsu da yapalım. Şimdi Amerikan Mutfak Ekstra demek seyirciler için bu hareket niye yok sorusunu sorması demektir. Orada haklı olarak tabii ki beğendiğiniz hareketleri soruyor olabilirsiniz ama şöyle oluyor. Biz NBA'in takvimlendirmesine göre alıyoruz bunu. O yüzden de pazar günü yayınlandığında aslında arada 4-5 günlük bir boşluk oluyor ve NBA'in salı günü açıkladığı, yani pazartesi açıkladığı listeler üzerinden konuşuyoruz. Dolayısıyla beğendiğiniz veya niye yok dediğiniz bir hareket muhtemelen bir hafta sonra orada olacaktır. Veya Adam Silver büyük bir yanlış yapmıştır.
Veya aynen öyle. Genelde ki Adam Silver olmasa da <laughs> NBA prodüksiyonundaki bazı arkadaşlar çok güzel hareketleri göz ardı edebiliyorlar.
Evet, buradan dilersen başlayalım Kaan abi.
Başlayalım ve bu hafta bizi ayrıca sevindiren bir hareketle başlıyoruz.
Oo!
Furkan Korkmaz'la. Yani ilk ona girer mi emin değilim. Çok güzel bir turnike falan da. Yani normalde atıyorum Furkan olmasa ilk ona girmesini çok yadırgardım ama Furkan olduğu için hele ki onun tekrar kariyerini ayağa kaldırması açısından falan çok güzel.
Bir numara bile olurmuş bu hareket. <laughs>
Gönlümüzde bir numara diyebiliriz de normalde ilk ona.
Şeyde söyleyeyim, Amerikan Mutfak'ta konuşmuştuk. Philadelphia maçlarında Furkan düzenli rotasyonun bir parçası oldu. Yani 10 dakika alıyor, 12 dakika alıyor ama o Nick Nurse'un yedek beşinde işte Paul Reed'i oynattı, Robert Covington'ı koyduğu yedek beşte bir parça şu anda.
O daha 10 gün önce takas sırasında takasını isteyip yani bu takımın artık bir parçası olamayacağını düşündüğü için ki biz de yani herkes kendisi de biz de öyle düşünüyorduk. Şimdi o parça oldu. Takımın tabii dribbling yapan bir oyuncuya ihtiyacı var. Onun özgüveni de biraz daha yerine gelmiş gibi gözüküyor. Dediğim gibi haftanın en iyi 10 hareketini alınması biraz eleştirilebilir ama gönlümüzde bir numara.
9'da ne var? Golden State haftası zaten bu.
Golden State haftası. Bu zaten inanılmaz bir maçtı baştan aşağı ama şurada artık fiili olarak potaya en yakın oynattıkları oyuncu Kevon Looney'nin biraz dakikalarını kıstılar. Gary Payton harika da bir sezon başlangıcı yaptı ama Stephen Curry de hiç bakmadan nefis bir pas veriyor. Çok iyi bir zamanlama ve Gary Payton smaçla bitiriyor.
Bir de Gary Payton'ın güzel yanı köşede konumlanıyor genelde ama bir köşe şutörü değil Gary Payton. Gary Payton çok güzel bir kat yapan oyuncu köşeden. Yani fırsatı bulduğu an şimşek gibi gidiyor orada.
Çok hızlı kat yapıyor. Aynen ve yetişemiyor savunmacısı.
Yani.
Bu tip şeylerin, ya bu tabii çok ekstrem bir örneği ama benzerleri oluyor. Burada önemli olan denge tabii. Esas Bence haftanın bir numarası olmaya en önemli adaylardan biri bu.
Bu hareket yavaş abi. Çok ilginç.
Yavaş ve
Hareket, zamanlama duruyor şey oluyor yani.
yani şimdi genelde biz patlayıcılıktan bahsediyoruz.
Hı.
Oyuncuların böyle ani, mesela Zion o konuda herhalde NBA'nin en iyilerinden biri. Aniden yukarı çıkacağız. Russell Westbrook zamanında öyleydi. Azaldı. Aniden çıkıp yani daha ki herkes daha yaylanırken havada bulur kendisini. Bunun tam tersi. Shai Gilgeous-Alexander'ın kendi ritmi var ya.
Evet.
Bunun tam tersi. Yavaş yavaş yükseliyor. Şey gibi sanki yer çekimi daha az olduğu bir ortam gibi ve Joe Harris de çok güzel, aslında çok iyi savunma yapıyor Joe Harris. Fakat abi bu adam daha da gidiyor ya, daha da gidiyor, daha da gidiyor diyor. Ve Joe Harris'in üzerinden geçerek o kadar acayip bir smaç yapıyor ki çok etkileyici gözükmüyor patlayıcı olmadığı için. Ama yani hayretler içinde izledim ben pozisyonu.
Yok gerçekten öyle.
Bu geçen hafta da vardı. Biraz takvim değiştiği için oldu.
Orada onu da söyleyelim yani NBA bir perşembe listesi yayınladı önce Courtside Count'tan sonra bir sonraki salı yayınladı. Aslında bu liste daha doğru liste NBA'nin yayınladı. Dolayısıyla bir tane hareket, Keldon Johnson hareketi ortak. Maç kazandıran bir top olduğu için bunu alıyorlar.
Aynen.
Ama konuşmuştuk. Hafif de faul var orada. Hakemler görmüyor faulü.
Olsun, söküp alıyor ama maçı da kazandırıyor. Burada da yalnız Russell Westbrook'un son dönemde savunmada biraz daha dikkatli olduğundan bahsetmiştik. Zaten atletizmi iyidir. Ama genelde bir takip bloğuyla pek anılmaz. Burada Paolo Banchero'ya nereye gidiyorsun dedi Russell Westbrook.
Dur yolcu dedi orada.
Sezonu da çok iyi başladı bu arada. Bu da Dejounte Murray'nin aslında alameti farikasıdır. Son dönemde biraz daha az yapıyor ama tepedeki ikili oyunlara el sokmayı çok sever. Eğer biraz dikkatsizseniz ki Washington'dan daha dikkatsiz takım bulmak kolay değil. Biraz dikkatsizseniz sizi çok kötü avlar. Artık tabii adı çıktığı için kimse Dejounte Murray varken o tip el paslarını falan ya çok dikkatli yapıyor ya da yapmıyor. Çünkü elini sokmayı sevdiğini bildiği için. Dikkat etmezseniz efendim Dejounte Murray bunu yapar. Sonra gelip değirmen smacını da yapar.
Yani müfettiş Gadget gibi elleri o kadar uzatıyor ki orada. Yani handoff'ların hepsini bozabiliyor. Çok dikkatli olmalı. Bu da işte insanoğlunun evrimine dair konulmuş bir hareket. Yani aslında inanılmaz farklı bir hareket değil bu şu baktığın zaman. Ama burada NBA yönetimi ve işte maçı izleyenler de fark etmişlerdir. Ya insanlık nereye gidiyor sorusuna cevap bulmaya çalıştıkları bir pozisyon bu.
Bu ilk Phoenix maçından da değil mi?
İlk Phoenix maçı.
Ve bu maçtan sonra Wembanyama yani yaşından zaten çok olgun açıklamalar yapıyor. Bu maçtan sonra işte özellikle bu pozisyon üzerinde şey dedi. Yani Durant'i izlerken çok şey öğrendim. Ne kadar ham ve ne kadar yol kat etmem gerektiğini öğrendim dedi. Zaten onun için ideal hücum senaryosu biraz Durant'e daha yakın bir senaryo gibi gösteriliyor. Tabii Durant çok özel bir şutör yani. Dribbling konusunda belki Durant'e yaklaşabilir. Hani şut konusunda ne kadar yaklaşır o ayrı bir tartışma konusu.
Şut stili çok temiz.
Temiz ama
Ama Durant tabii tarihin en büyük şutörlerinden biri. Fakat Wembanyama'nın avantajı geçen yine öyle bir çalışmasını koymuşlardı. Maç öncesi çalışması ünlü oldu ya, çok hakim. Çok hakim top.
yani Durant'in özelliği de zaten top hakimiyeti ve şutudur. Top hakimiyetinde bence Durant'i yakalar, hatta belki geçebilir. Ama şut temizliği başka bir şey. Tabii en büyük özellik Durant de 2-13 olduğu için herkesin üzerinden atıyordu. Wembanyama onun bir seviye daha yukarısını yapacak. Ama burada Wembanyama, yani Durant'in nasıl şut attığının en önemli göstergesi. Wembanyama bile yetişemiyor o şuta. Wembanyama ne kimse yetişemeyecek.
Ve işte o muhteşem maçın sonu. Amerikan Mutfak'ta, Salı günkü Amerikan Mutfak'ta konuşmuştuk, hatırlayacaksın. Ben bu pozisyonu yani bilmediğim kural, daha doğrusu iyi bilmediğim demeyeyim, bildiğim ama iyi bilmediğim ve daha doğrusu eksik ve yanlış bildiğim bir kural açıklaması oldu. Bu pozisyonda basket olmaması için itiraz etti. Ben de basket iptal edilecek zannettim. Çünkü Draymond Green top çembere girmeden çembere müdahale ediyor. Halbuki kuralın tanımı çok basit, anlatmaya çalışayım. Ekipmana, işte panyaya, çembere dokunduğunuzda top çemberin üzerindeyken topun doğal hareketini etkilemiyorsa basket geçerli oluyormuş. Çemberi çekmediğim falan sürece. O yüzden basket geçerli. Bu arada tabii o kadar çok bu konuya odaklanıldı ki ben dahil olmak üzere izlerken Curry'nin maç topunu ne kadar olağanüstü oynadığı göz ardı edildi. En iyi ona göre Curry'yi alkışlatmış burada ama NBA.
Ve Curry bu sezonu o kadar iyi başladı ki çoğu maçı zaten Warriors hani sürklese etmese bile şuna güveniyor abi. Sona kaldığı an maç hani Curry o maçı bir şekilde sana kazandıracak. Birazdan başka bir oyuncunun daha kazandırdığı maçı göreceğiz ama Warriors Doncic de inanılmaz başladı clutch'ta ama şu anda Doncic ve Curry yakın maçların hepsini çözüyorlar. Hepsini çözüyorlar.
Burada kritik olan birebir oynuyor, perde almıyor pozisyonda. Ve birebir de kimle vücut vücuda oynuyor? Lu Dort'la abi. Yani Curry öyle bir noktaya gelmiş durumda ki Lu Dort gibi belki de en fiziksel dış oyuncularla birlikte perde almadan vuruşup oradan dengeli atış çıkarabiliyor.
Ve artık panyeyi kullanma becerisi Kyrie seviyesine geldi Curry'nin.
Aynen.
Yani panyeyi o kadar iyi kullanıyor ki yani şutu zaten durdurulamıyor. Pota dibinden bitirebiliyor. Panyeyi de kullanıyor artık.
Artı orta mesafedeki floaterları falan da.
Floater da var. Yani eksiksiz, eksiksiz.
Her şey ya, her şey. Yani şu anda dünyanın en komple skoreri olabilir ya.
Yani Türk futbolunda şu maçın sonu olsa bitmezdi tartışma.
Of of, yer yerinden. Aynen öyle. Ve yine o adam.
Yine o adam. Kim olduğunu bilirsin sen. İyi anlamda tabii ki. Victor Wembanyama burada önce bir sıçrıyor. Sonra bakıyor ki biraz daha sıçrayabilir havada. Biraz daha uzanabilir ve Drew Eubanks'i posterliyor.
Erken Giannis gibi bu. Yani fiziksel yetileri o kadar sıra dışı ki kendisi bile şaşırıyor bazen. Bu da tam smaç olmuyor aslında ama bunun daha netlerini yakında yapabileceğini ve açıkçası nerelere uzanabildiğinin bir göstergesi.
Dwight Howard smacı.
Bu biraz şey gibi olmuş. En iyi hareketten çok en acayip özellik falan gibi bir şey olmuş bu.
Evet. Ve şimdi yine bir Warriors maçı sonu. Bu sefer kimden oynuyorlar? Klay Thompson'dan oynuyorlar.
Bu sefer Klay Thompson oynuyorlar.
Ve sever bunları.
Ve sever. Genelde en sevdiği türde bir atış değil bu ama en uygununu buluyor ve bir Stephen Curry, bir Klay Thompson maç sonunda Golden State kadar can sıkan ve can yakan takım da azdır herhalde.
Chris Paul zaten şey dedi ya geçen gün. 2 sayı atıyorum, maç kazanıyoruz. Yani bambaşka bir rahatlıkmış bu dedi.
Bu arada geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Chris Paul sezona çok iyi başlamıştı ama fiziksel olarak çok çabuk düştü.
Düşebilir normal bir yandan da. Fakat yani Warriors'ın ciddi anlamda Zaten seviye atlamasını yeniden bekliyorduk ama sezona gerçekten çok iyi girdiler ve artık NBA yönetimi de hareketleri şöyle seçiyor. Warriors maçlarına bakıyor, Victor Wembanyama maçlarına bakıyor ve oradan sonra geri kalanlarla ilgilenmeye başlıyor.
Aynen öyle.
Bakalım gelecek haftada böyle mi olacak bu durum? MediaMarkt'ta ve SamsungGalaxy ile birlikte hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'nın sonuna geldik efendim. Siz de beğendiğiniz, beğenmediğiniz hareketleri, yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın ve şikayetleriniz varsa onu da bize bildirin hareketler konusunda. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Takdirlerinizi bize, şikayetlerinizi NBA prodüksiyonuna yollayın.
Aynen öyle, aynen öyle. Kibarca onu demeye çalıştım.
<laughs>
Bize de övgü, NBA'ye yergi olarak devam edebiliriz efendim. Hoşçakalın.